30 Eylül 2024. Bir pirinç tarlasındayız ve Yusufeli pirincinin ve zeytininin ne kadar değerli olduğunu daha önceki videolarımızda sizlere bahsetmiştik. Sular altında kalırken bütün tarım arazileri zeytinin ve pirincin de Yusufeli'nde çok büyük öneme sahip olduğunu söylemiştik ve şu anda bir bahçedeyiz ve Yusufeli pirincinin hasatını izlemekteyiz. Mahmut amca da bugün bizlerle beraber imece usulü bir çalışma var. Şimdi gün içerisinde sizlere pirincin buradan biçildikten sonra hangi aşamalardan soframıza kadar ne noktaya geliyor sizlere taşımaya çalışacağım. Yusufeli pirinci ve Yusufeli zeytini önemli ve değerli bir yeri var. İşte şimdi bizlerle beraber ve videoda hemen hemen bütün aşamaları göreceksiniz. Şimdi tarladan biçtiğimiz pirincimizi getirdik ve burada bir değirmen içerisinde çeltik halini alıyor.
Yaylanın çimenine kuzu kestim dediler. Kız seni alacaktım, nişanlıdır dediler. Otlar, yayladan gelir otlar, hem gelir hem de otlar. Memelerim patlar. Duman dere yukarı daldı taşın altına. Duman dere yukarı daldı taşın altına.
Gölgeler çok güzel.
Şu gösteri.
Çok güzel olmuş.
Şoför, evet, tamam.